Herkese merhaba, ben Efe Akar. Bu sunumda sizlere Veri Madenciliğinin Öğretim Sistemine Uygulanması başlıklı araştırmamı tanıtacağım. Burada da görmüş olduğunuz gibi makalem yer alıyor. Makalenin temel amacı şöyle: üniversitelerde yıllarca biriken büyük verileri analiz ederek eğitimde veriye dayalı karar süreçlerini desteklemektir. Geleneksel değerlendirme yöntemleri yerine öğrenci başarısını ve öğretmen performansını daha nesnel yöntemlerle ölçmeye hedefleniyor bu çalışmada. Kullanılan yöntemler de şu şekilde: karar ağaçları, öğretmenlerin özellikleri ile öğrenci başarısı arasındaki ilişkiyi ortaya koyuyor. İlişkilendirme kuralları, geri bildirimler arasındaki örüntüleri keşfetmek için kullanılıyor. AHP yani analitik hiyerarşi süreci ise öğretmen değerlendirmelerinde hangi kriterlerin ne kadar önemli olduğunu belirlemeye çalışıyor. Belirlemeye yardımcı oluyor daha doğrusu. Bu analizleri yapabilmek için veriler önce özenle hazırlandı. Eksik ya da hatalı girişler temizlendi. Farklı sistemlerden gelen bilgiler birleştirildi. Sonuç olarak da elimizde tutarlı ve anlamlı bir veri seti oluşuyor. Uygulama örnekleri ise şöyle. Öğrenci notlarının analizi. <clears throat> Yıllar içinde toplanan sınav verileri öğrencilerin hangi konularda daha çok zorlandığını ortaya koyuyor. Yani mesela örnek vermek gerekirse sürekli düşük not alınan konular belirlenerek bu alanlarda ders programı revize edilebiliyor ya da ek ders desteği de sağlanabiliyor. Öğretmen değerlendirme modelinde ise karar ağacı algoritması sayesinde öğretmen performansını etkileyen değişkenler sıralanıyor. Mesela cinsiyet, akademik ünvan, mezuniyet düzeyi gibi faktörlerin öğrencilerin değerlendirmelerinde nasıl yansıdığını analiz ediyor. Örnek olarak da eğer öğretmen erkekse, doktoralıysa ve profesör unvanına sahipse öğrencilerden orta düzeyde değerlendirme alabiliyor. Yani bu tür çıkarımlar öğretim kadrosunun gelişimi için stratejik veriler de sunuyor aynı zamanda.
Karar ağaçlarının teknik yapısı ise şu şekilde. Karar ağaçları verileri dallara ayırarak sınıflandıran güçlü bir yöntem. Bilgi kazancı ve entropi gibi kavramlar kullanılarak dallar oluşturuluyor. Ancak her dal faydalı değildir. Bu yüzden budama yani pruning işlemiyle gereksiz yapılar temizleniyor. Bu projede sonradan budama yani post pruning tekniği de tercih edilmiş. Ayrıca Python dili ve scikit-learn kütüphanesi kullanılarak bir sınıflandırma modeli geliştiriliyor. Model öğrencilerin geçmiş başarılarına ve demografik özelliklerine göre sınavdan geçip geçemeyeceğini tahmin ediyor. Kodda öne çıkan adımlar da şunlardı. Verilerin ön işlenmesi, modelin eğitilmesi ve doğruluk testleri, karar ağacının görselleştirilmesi. Onları da buradan görebilirsiniz karar ağacının görselleştirilmesini. Modelin test verilerindeki doğruluk oranları ölçülüyor ve sınıflandırma raporu elde ediliyor. Başarılı tahmin oranı yüksek. Bu da modelin kullanılabilirliğini gösteriyor. Ayrıca karar ağacı sayesinde öğrenci başarısını etkileyen en kritik faktörlerin neler olduğunu da anlayabiliyoruz. Burada diğer kodların çıktısı var. Yani örneğin G1 ve G2 notları düşükse final notu da büyük ihtimalle düşük oluyor gibi bir kural erken müdahale açısından faydalı oluyor. Sonuç olaraksa bu proje şunu gösteriyor. Veri madenciliği eğitim kalitesinin izlenmesi ve iyileştirilmesi için oldukça etkili bir araç. Yani bugün sadece birkaç algoritma kullanıldı. Ancak gelecekte K-means yani kümeleme, AdaBoost gibi gelişmiş yöntemlerle daha detaylı analizler yapılabilir. Ayrıca sadece öğretmen değil, öğrenci davranışları, yoklama bilgileri, öğrenme stili gibi daha geniş veri kümeleriyle de analizler derinleştirilebilir. Özetle bu proje veri madenciliği teknikleriyle öğretim süreçlerini daha etkili, ölçülebilir ve sürekli geliştirilebilir hale getirmeyi amaçlamaktadır. Eğitimde sezgilerle değil verilere dayalı karar verme kültürünün yerleşmesi gerektiğine inanan bir çalışma yapılmış. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.